Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Playland Sen de Oyna'yı sunar.
Sen de Oyna başlıyor. Efendim merhaba, iyi pazarlar. İçimizdeki çocuğa sarıldığımız, ünlülerin anne baba yönünü tanıdığımız Sen de Oyna başlıyor. Hoş geldiniz. Bugünkü konuğum bomba gibi bir konuk.
<laughs>
Öyle dedim, öyle anons ettim daha önce sosyal medyada da. Gerçekten öyle. Benim de çok sevdiğim, ekrandan takip ettiğim, tanıdıktan sonra da çok sevdiğim baba adam, baba adam. Rüştü Onur Atilla. Hoş geldin.
Selamlar Seren.
Ve oğlu Uygar Atilla.
Teşekkür ederim davetin için.
Sen de hoş geldin. Aslında abin Kemal de buradaydı. Demin biz çok güzel oyunlar oynadık. Ama sonra o kaçtı, gene oyun oynamaya gitti değil mi Uygar?
Kemal mahrem kalmak istedi kendini. Soruları yanıtsız bıraktı.
Biz de Uygar'la sohbet edeceğiz. Hoş geldin.
Oy.
Oy canım benim, daha çok küçük değil mi? Kaç yaşında?
Uygar Nisan'da 4 olacak.
4 olacak.
Evet, şu an 3,5'u geçti.
Aferin sana, bravo.
2 yıldır yuvaya gidiyor. Abisi olduğu için birçok şeyi daha erken yaptı. Yani abisine öykündüğü için yürümek, konuşmak, o yemek yemek, kendi başına iş halletmek.
Evet, iki çocuk olunca çok farklı tabii.
Evet, 2 numaralar böyle bire bakıp çabuk adapte oluyorlar.
Şimdi demin oyun alanındayken dedim ki ay insanın iki tane erkek çocuğu olması ne kadar zor. Birini buluyorsun, öbürünü kaybediyorsun. Çok hareketliler çünkü. Ben bir kız annesi olarak ne olduğumu şaşırdım gerçekten. Şimdi Rüştü mü diyeceğim, Rüştü Onur mu diyeceğim, Onur mu diyeceğim, yoksa Güldür Güldür'deki İbrahim mi diyeyim sana?
Hepsi olur, hepsine bakıyorum ben. Arkada İbrahim diyene de sesleniyorum.
<laughs> Değil mi? Sesleniyorlar değil mi artık?
Rüştü diyene de. Ama Onur ismini kullanıyorum tabii.
Onur, çok da güzel bir isim Onur.
Teşekkür ederim.
Evet, ben böyle biraz ünlülerin anne baba yönünü tanıtmak istiyorum programımda. Biraz oyun oynayıp o içimizdeki çocuğa sarılıp iyiliği ön plana çıkartmak istiyorum. Çünkü son dönemde gerçekten geçen sene çok zor şeyler yaşadık. 2025 güzel geçsin. Çocuklarımızla böyle mutlu mesut bir hayatımız olsun istiyorum. O yüzden de böyle görevci programların olmasını isteyen bir anne olarak bu programı yapıyorum.
Çok iyi yapıyorsunuz. Çok güzel yapıyorsunuz. Çok.
İyi yaptın, geldin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz zaten sürekli oyun yoğunum ama biz meslek olarak da oyun oynuyoruz.
Çok yoğunsun.
O yüzden evde de sürekli oyun var. Oyunun içinde doğdular. Kendi aralarında oyun oynuyorlar ve benim tek derdim çocukların Bu sorumlulukları başlayana kadar, işte belli bir yaş alana kadar oyun oynamaları. Yani bol bol oyun oynasınlar.
Eğlensinler.
Evet, eğlensinler. Onu istiyorum.
Biz de öyle. Biz de eğlenelim. Biz de mutlu olalım yani.
Bizim de hakkım tabii ki canım, tabii ki.
Tabii ki bizim de eğlenmek hakkımız.
Bir de biz eğlenip mutlu olup oynadığımız zaman da onlar mutlu oluyorlar. Ne zaman gitmek istiyorsun? Azıcık 5 dakika daha benle otur beraber, ben seni götüreceğim çok güzel bir yere.
Tamam Uygar, bir şey soracağım. Bir tane soru sorayım sana. Ondan sonra git oyun oyna, olur mu?
Gel bir tane. Evet. Bir tane soru cevaplayalım.
Şimdi çok merak ediyorum. Baban oyuncu ya.
Bak ne diyor Seren abla?
Sahneye çıkıyor, televizyona çıkıyor. Sen de ister miydin oyuncu olmak? Neden?
Ne yapmak isterdin sen?
Çünkü işi var, babasını göremiyor tabii ki. Çocuklarda böyle bir şey oluyor. Bende de vardı o. Babam işte geç gelir tiyatrodan. Ben uyuyor olurum, göremem.
Özlüyordu.
Sabah okula giderken o gece geç geldiği için uyuyor olur.
Ya.
İnsan özlüyor değil mi babasını? Sen de özlüyor musun? Evet.
Uygar geçen sene dinozor mu olmak istiyordun? Ejderha mı olmak istiyordun sen? Neydin sen geçen sene? T-Rex miydin?
Hı?
Neydin sen? T-Rex mi olmuştun? Dinozor mu olmuştun? Ne olmak istiyordun?
Demin oyunda dinozorları vurduk ama.
Dinozor mu olmak istemiştin? Ejderha oldun mu hiç? Şimdi ne olmak istiyorsun? Aslında Uygar bence doğduğundan beri bir pehlivan.
Aa, güreşiyor musunuz?
Ama güreş seviyor. Güreşçi olmayacak mısın sen?
Hı?
Güreşmeyi sevmiyor musun? Güreşimiz var, bilek güreşimiz var, yastık savaşımız var. Ondan sonra boksumuz var. Ebelemece var, yerden yükseğimiz var, saklambaç var. Biz bayağı sık sık saklambaç oynuyoruz. Nereye saklanıyoruz?
Canım benim şaşırdı tabii ışıklar, kameralar.
Hatırlıyor musun?
Orada oyun oynuyor çocuklar. Benim burada ne işim var?
Git, abinin yanına gitmek istiyorsan gidebilirsin.
Ben oyun oynamak istiyorum diyor.
Gitmek istiyor musun?
Hadi koş. Hadi koş oyun oynamaya.
O zaman şey diyelim, bir tane şey der misin benim için? Herkese iyi yıllar der misin?
Yaş.
Ama güzel şöyle duyayım ben seni. Herkese iyi yıllar. Bir tane söyle lütfen.
Herkese yaş.
Tamam, hadi gidebilirsin, serbest. Teşekkür ederiz. Onu abi alacak orada.
Hadi bakalım oyun oynamaya.
Sen git, senden alacaklar. Koş.
Koş. Çıkartırlar mikrofonunu.
Stüdyoyu terk et.
<laughs> Ve Uygar stüdyoyu terk etti.
Evet, stüdyoda gergin anlar.
Ama çok normal. Çocuklar şimdi burada oyun alanı olunca oyun oynamak istiyorlar.
Doymuyorlar ya oyuna. Nil de öyle değil mi?
Nil de öyle işte ya, güya geldi, anne senin asistanın olayım bugün dedi.
Bıraksak sabaha kadar oynayacaklar.
Geldi sabah benimle, hiç yüzünü görmedim. Oyun alanından alamadım onu. Eğlensinler. Biz niçin zaten çalışıyoruz, niye varız? Onlar mutlu olsunlar diye.
Onlar için. Aynen öyle.
Şimdi ben seni Instagram'dan ilk başta takip etmeye başlamıştım. Tabii ki Güldür Güldür seyrediyorum. Orada çok sevdiğim arkadaşlarım var, çok eski dostlarım var. Çok keyif alıyorum. Ama Instagram'da bakıyorum.
Çok eğlenceli bir adam.
<laughs>
Yani işte tiyatro, gittiğin Güldür Güldür'ün provaları, o hiç bitmeyen provalar, paylaşımların, tiyatro var bir taraftan, bir taraftan çocuklarla ilgileniyorsun, evde bir evladın daha var, Halley.
Evet.
Çok hareketli bir hayatın var ve bu arada da hep çok pozitifsin, hep yüzün gülüyor, eğlenceli bir adamsın. Ben böyle izlerken diyorum ki ya benim arkadaşım olmalı, ne kadar pozitif bir insan.
Ha, teşekkür ederim. Ne mutlu, ne güzel.
Gerçekten, peki hakikaten böyle misin hep?
Sevdiğin işi yapmakla alakalı bir şey olsa gerek. Mecburi yapmıyorum. Yani turneye de gidiyorsam severek, isteyerek, keyifli insanlarla, düzgün insanlarla çalışıyorum. Çok büyük bir şans. Kendimle barışığım. Sağlık olarak da işte bu kilo verme meselesinde sağlığını bulunca o da hayat enerjini, hayat kaliteni yükseltiyor.
Fark etti değil mi? Çok değişti.
Fark etmez mi? Yani çok daha az uykuyla çok daha enerjik başlayabiliyorum güne. Çok çabuk yorulmuyorum. Onlar çok fark ediyor. Eski kilomda olsam bu kadar koşturamazdım ya da çocuklara bu kadar yetişemezdim. O zaman tahammülün azalıyor. Mutsuzlaşıyorsun, gerginleşiyorsun. Yani gerçekten hafif olmanın, kilo <laughs> vermenin çok büyük faydasını gördüm.
Yani şimdi mide
Bu tempoda olamazdım.
ameliyatı oldu, aman canım ne var çok kolay kilo veriliyor deniliyor ama şimdi ben de mide ameliyatlıyım.
Yok.
Çok zor bir şey. Buna karar vermek çok zor. Sonuçta bir ameliyat oluyorsun. Bir organından vazgeçiyorsun.
Masum bir organın. <laughs>
<laughs> Kendi iradenle yapamadığın bir şeyi mecburiyetten yapıyorsun. Çünkü sağlık sorunları çıkıyor ortaya.
Evet, vardı. Tip 2 diyabet vardı, tansiyon vardı.
Sonrası da kolay değil ama sonrası da dikkat etmen lazım.
Bitti sonra hepsi. Aynen öyle ama şey oluyor, bunu görünce bu sağlıklı yaşamı bir daha abartayım, yiyeyim, kilo alayım, spor yapmayayım değil. Zaten onlar sana yerleşiyor. Sporum var, bunu yiyeceğim, hayır bunu yemeyeceğim, bu tatlı yemeyeceğim. Bir de şey vardır ben, bunun tadını biliyorum artık, tamam yemesem de olur.
Doydum artık ben ona.
Ya biliyorum, evet, irade sonradan kazanılabiliyormuş.
Ya daha dinç uyanıyorsun değil mi sabah bir kere?
Çok, çok evet.
Çok fark etti.
Evet, evet.
Yaşam enerjin geldi. İşte aynaya bakıyorsun, kendini daha yakışıklı görüyorsun falan.
<laughs>
Bunu hissediyorsun değil mi?
Onun hiç önemi yok.
Neden?
Yani yakışıklı göreyim, göreyim.
Var canım.
Ben bir de ben fark etmiyorum yani. İnsanlar söylüyor ne kadar zayıflamışsın, ne kadar güzel olmuş falan. Ben de aynada da anlamıyorum. Bir fotoğrafta, videoda, skeçte bir yerde izleyince aa benim bu kadar göbeğim var <laughs> şimdi yok.
Peki çocuklar ne yaptı?
Yabancılaşıyorum buna.
Fark ettiler mi?
Fark ettiler. Böyle daha iyi diyorlar. Çünkü onlara karşı da şeyim değişti demek ki, enerjim. Yani oturduğu yerden böyle oyun oynamaya çalışan adamdı.
Daha dinamiksin. Peşinden nasıl koşturuyorsun? <laughs>
Şimdi onlarla uçuyoruz, kaçıyoruz, hopluyoruz, zıplıyoruz, koşturuyoruz. Çılgınlar gibi eğleniyoruz. <laughs> O yüzden
Ya şimdi ben oyun alanında da gördüm. Baba nasıl bir baba yani? Hep böyle eğlenceli mi? Hep böyle yumuşacık tatlı bir adam mı? Gerçekten öylesin. Hiç kızmıyor musun?
kızmaz olur muyum? Kızıyorum. Yo yo kızıyorum.
Aa, bir anda değişti.
Yo hayır ama kızmak...
<laughs> Kızmaz olur muyum?
Ben şuna inanıyorum Seren.
Çocuktan hiçbir duygunu saklamayacaksın. Yani sinirliysen sinirlisindir ve bunu bilecek. Ve anlayacak. Neye sinirlendi? Sonrasında mesela gereksiz yere sinirlendiysem veya yanlış anladıysam bununla da yüzleşiyorum. Kusura bakma diyorum. Ben yanlış anladım. Ben sen yaptın zannettim gibi şeylerim de oluyor. Affedersin diyorum. Ya da bunu uzun uzun anlatıyorum. Bu doğru değil. Niye sinirlendiğimi şimdi anladın mı? Çünkü ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Yani böyle çok çok açıklama yapan ama açıklama yaparken de boğmayan, sıkmayan biri olmaya çalışıyorum. Çünkü çocuklar 2-3 cümleden sonrasını kaydetmiyorlar. Yani algı dağınık, bir sürü uyaran var etrafta. Uzun uzun oturdum. Bak yavrum ben sana kızdım ama şöyle şöyle diye <laughs> anlatmaya gerek yok.
Ama konuşmak çok önemli çocukla, değil mi?
Konuyu hemen değiştirebiliyorum.
Yani anlamıyor diye düşünmemek lazım.
Hayır anlamıyorum.
Kaydediyor onu.
Aa, öyle bir anlıyorlar ki her şeyi. Böyle böyle kalıyorum, şok oluyorum. Yani birkaç ay öncesinden, bir yıl öncesinden bir şeyi çıkarıp tak diye suratına vurabiliyor. Diyorum ki hem saygı duyuyorum hem de diyorum ki çok dikkatli olunmalı. Çocuklara söylediğin her şey, yaptığın her hareket. Mesela işte şu diş fırçalamada falan böyle geçen el yüz yıkıyoruz bir lokantada Uygar'la. Çaktırmadan bakıyorum yanda ona ne yapıyor diye. Normalde sadece el yıkayıp çıkarlar. Ben mesela başladım, elimi köpürttüm, ağzımı yıkadım ettim böyle. Bir de böyle oh aynı mis gibi koktu falan öykündürüyorum. Baktım o da hemen başladı ağzını yıkamaya. Çünkü ben onu söylesem ağzını yıkaman lazım yavrum. Çünkü ağzın yağlı falan bir faydası yok.
Ve sen yıkamadan çıksan oradan olmaz.
Sen ya mesela ya da işte kitap oku.
Örnek alıyor çünkü.
Bırak şu telefonu, kitap oku. Hayır, biz de böyleyiz elimizde sürekli. Benim elimde kitap görecek ki o zaman o da alacak, açacak. Ben Kemal'e geçen öyle ödev yaptırdım. Şimdi birinci sınıf ve çok zor. Sen Nil'de yaşamışsındır birkaç yıl önce. Okumada sıkıntı yok. Okumayı söküyor ama yazmada sıkılıyor. Bir de erkek çocuk. Yani 40 dakika o dört duvarın arasında bir masada onu oturtup yaz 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 ve ödev üstüne hafta sonları akşam. Ama yapılması da gerekiyor. Dedim ki dur ben de yapayım. Bir tane defterim var, açtım. Kemal'le beraber bayrak şiiri. Ben de yazmaya başladım. Bir de onun hızında gidiyorum. Aa, tıkır tıkır yazdı beraber. İşte benle yarışıyor. Yapmaya çalışıyor. Sen benden önce gidiyorsun. Sen nasıl yaptın? Seninki güzel olmamış. Yani çocuğun başında oturup ödev yaptırırken böyle bir yöntem buldum. İşe yaradı. Bu ne kadar sürekli olabilir bilmiyorum ama demek istediğim o.
Bravo sana.
Yani ben bir oyuncakla düzgün oynamalıyım ki benden görsün. Hadi düzgün oyna. Odanı topla. Ben odamı topluyor muyum? Ben yemekten kalkınca bir erkek olarak evde, yani şimdi tek yaşayan bir erkeğim tam zaten ama evliyken de yapıyordum yani. Tabağımı alıp koymak, etmek. Ya bunları erkek çocuk da görmeli ki yapsın.
Ayrı anne baba olmak mesela ne değiştirdi hayatında? Sen daha mı çok mesela dikkat ediyorsun yaptıklarına bir baba olarak, yoksa aynı şekilde devam ediyor mu?
Görme süreleri daralıyor. Bu şeyden dolayı değil. Yani sınırlı görüş şeyim var gibi değil. İstediğim zaman sağ olsun Sinem o konuda hiç öyle sıkıntı çıkaran bir anne değil. İstediğim zaman çocukları alıp görebilirim. Onunla ilgili sıkıntı yok ama işimden dolayı bazen geçenlerde 10-15 gün göremedim.
Tabii çok yoğun çalışıyorsun.
Çok öyle görüntülü konuşma şeyimiz de yok. Onu da sevmiyorlar çocuklar. Oradan da bir şey kurtaramadık yani hasret gideremedik. Bir tek bendeki sıkıntı o. Yani her gece görememek, her sabah görememek, arada da olsa hani bir böyle ara girebiliyor. Onun dışında yaklaşımımda, tarz şeyimde bir değişiklik yok. Onlara bu süreci de çok net bir şekilde açıkladık, anlattık, konuştuk. Onu da anladılar. Şimdi bu düzene de alıştılar. Yaşları küçük olduğu için bence bu düzeni hatırlayıp böyle de yaşayacaklar.
Doğru bir zaman.
Gibi gibi şeyler.
Yani ben de
Benim şeye çok farklı bir şey olmadı ama bendeki hissiyat mesaim azaldı onlarla. Yani 365 gün değil de işte bilmem kaç gün görebiliyorum gibi bir şey. Bir tek o içimde ukde mi denir de ama
yani şimdi anneyle daha çok çocuğun vakit geçirmesi gerekiyor. Aslında sen aynı evde yaşıyor olsanız da inan çalıştığın için böyle olacak aslında.
evet.
İşte biz de anne baba ayrıyız. Nil 3,5-4 yaşındayken ayrıldım.
İşte benzer Uygar'la.
Doğru zamandı. Bunu bir de araştırdım yani. Hani çünkü çocuk buna alışma süresi var. Kabul etmesi daha ileri yaşlarda olsa çok daha zor olabilirdi. Bence doğru zaman ve artık bu zamanda da çocuklar bunları çok kolay kabul ediyorlar. Çok kolay adapte oluyorlar.
Galiba çocuklar için de tabii onlar adına konuşmuyorum ama bu farklı mekan, işte anne evi, baba evi, oradaki oda, oradaki oyuncaklar, eşyalar, oradaki... O da böyle bir rutini kırma gibi oluyor. Ben hep böyle iyi tarafından bakarak söylüyorum. Bunu şey olarak söylemiyorum. Övünmek ya da bu doğrusu anlamında değil.
İyi tarafını yakalamak lazım zaten.
İyi taraf. Aa, burada bir yatakları düzenleri var. Buradaki diş fırçaları, diş macunları, buradaki banyo düzenleri. Ne bileyim işte Halley var köpeğimiz. Buradaki televizyon, buradaki oyuncak. Hani farklı anne evi.
Siz yine anne babasınız yani ayrıldınız, karı koca değilsiniz ama anne babalığınız devam ediyor yani tabii ki.
Tabii karı koca olarak ayrılıyorsun. Anne babalık. Buraya gelmeden önce dedim ya geç kalacağım diye. Hemen otoparka uğradık. Sinem aşağıya kıyafetlerini indirdi çünkü unutmuşum bir iki bir şeylerini. Yani Kemal'in spordan çıktığı için pantolonunu almayı unutmuşum. Sinem dedi madem şeye gidiyorlar, televizyon çekimine gidiyorsunuz, güzel güzel gidelim. Getirmiş onları. Hemen hop hop giydirdik, çıktık yani. Çocuklar da bunu görünce yani saygıyı görüyorlar. Şiddet şey görmüyorlar, böyle bir kavga dövüş, evet tartışma görmüyor, huzursuzluk, mutsuzluk görmüyorlar.
Tartışma görmüyorlar.
Öyle.
Çok güzel, şanslı çocuklar.
Evet.
Peki nelere kızarsın? Demin kızıyor musun dedim de.
Trafikte bir. Trafikte hiç böyle bir değil. Trafikte tam bir öfke patlama yok. Şaka bir yana İstanbul'da araba kullanmayı azalttım, kurtuldum. Toplu taşıma kullanıyorum.
Çok güzel, ben de kullanmıyorum. Benim de ehliyetim yok.
Ben hak yiyene, kendi adaletini kendi sağlamaya çalışırken başkalarının hakkını yiyene, işte şu makaslar, emniyet şeritleri, Hemen kornalar, yaya geçidinde durmamalar.
<laughs>
Bakın yani bunları konuştukça <laughs> sinirleniyorum. Yani böyle sürekli Avrupa'yı işaret edip Avrupa özentisi konuşmayı sevmem. Avrupa, hayır. Türkiye pırlanta gibi memleket. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama Avrupa'daki şu belli başlı dikkat edilen şeyler var ya, onlar bizde olsa var ya burası uçar. Ya yaya geçidi ya, basit bir şey. Ben yaya geçidinde yol verdiğim zaman hemen yandaki arabaları kolluyorum. Çünkü ben veriyorum da <laughs> öbürü böyle geçiyor. Yani birinin hakikaten benim yüzümden canına falan kastediyor olabiliriz. Ben dururum yaya geçidinde, atıyorum.
Ama yine de demin dedin ya, çok şanslıyız. Sevdiğimiz işi yapıyoruz dedin.
Evet.
Gerçekten katılıyorum. İnsanlar dışarıda son derece mutsuzlar. Hep böyle asık suratlar görüyoruz. Çünkü her gün sabahın köründe belki de istemedikleri bir işe gidiyorlar. O trafiği çekiyorlar ve aynı şekilde eve dönüyorlar.
İşimi sevmemin bir sebebi de o. Güldür Güldür'ü izleyen insanlar böyle bizi görünce toplu taşımada, yolda falan lafını böyle...
Biniyorsun toplu taşımaya, görüyorum, evet. Ne güzel.
Tabii tabii ama böyle bir nimet. Bir kere ucuz. <laughs> Yani bir benzin parası, köprü parası düşürürsün. Otopark paraları falan uçuyor. Yok şaka bir yana. Pratik. Zamandan tasarruf.
Hızlı zamandan.
Evet. Tabii ki çok sıkış tıkış kalabalık şeyler oluyor. Sıkıntılar da olabiliyor ama ben bulunduğum güzergah, iş ve ev düzenimde toplu taşımayı rahat kullanabiliyorum. Orada o gördüğümüz mutsuz veya telefona gömülmüş, kös kös maddi sıkıntı yaşayan ya da işinden mutsuz insanlar bizi gördüğü zaman, yani beni gördüğü zaman mesela bir anda böyle çehresi değişiyor, bir gülüyor, bir selam kelam muhabbet oluyor, havası değişiyor.
Bir de bir oyuncuyu besleyen şeyler bunlar aslında, değil mi?
Tabii canım ben çok bakarım böyle hani kim ne yapıyor, nasıl ilişkiler var, işte gençler nasıl, yaşlılar nasıl, çocuklar nasıl, böyle bir tip çıkar mı?
Hayatın içinde olmak.
Oradan bir muhabbete şahit olur muyum? Algılar açık yani toplu taşımada.
Tabii biz mesela turneye giderdik, babam kaybolurdu ortalıktan. Ben tahmin ederdim kesin bir çay ocağı bulmuş, oturmuştur, sohbet ediyordur diye.
Ay evet, ben de öyleyim.
Yani o oradaki insanları tanımak, onlarla sohbet etmek, yarın öbür gün belki öyle bir rol oynayacaksın.
Çok severim. Evet, hemen oyun öncesi kendime tıraş olabilirim de yakınlarda berber varsa hemen o bölgenin mahalle berberine gidip falan. Ya derim ki burada bizi böyle zincir restoranlara şeylere götürmeyin. Yöresel böyle bir esnaf mesnaf kim var, lokanta güzel yemek. Yani oralara gidelim. Tanışalım, merhabalaşalım. Bir şive duyayım ben. O sosyalliği seviyorum.
Şimdi yeni filmin İngiliz Anahtarı var mesela.
Evet.
Oradaki oynadığın karakter için gözlem yaptın mı? Öyle bir şey.
Ustalarla haşır neşiriz yani. Sürekli bir evde iş düşüyor. Ustalığa şey olarak aşinayım. Hayatıma girip çıkan ustalar oldu.
Sevdin mi filmi, içine sindi mi?
<laughs> Sevdim. Yani izledim de. Gösterimden önce de izleme şansım olmuştu kaba montajını. Şöyle sevdim. Bir kere 6 yaş sınırı var. Bu çok güzel bir şey bir komedi filminde. Yani 6 yaşındaki bir çocuk ailesiyle gidip izleyebiliyor benim filmimi. Yani böyle ileri yaşlar, hani böyle argodur, şeydir, bel altıdır. Çok kan revan şeyler yok. Bir iki sahne var öyle ama 6 yaş şeyi çıkmış. O güzel. Baktım filme.
Tatlış, samimi. Tabii ki her şeyin dahası olabilir. Daha komik olabilirdi. Daha bir şey olabilir, bir şey olabilir. Bunları öyle söylüyor.
Bizim için o dahalar bitmez zaten oyuncular için.
Bitmez biz, evet.
Ya biz kendimizi çok eleştiririz.
Ama kendimden ve çıkan üründen, 3 haftada çektiğimiz filmden ben razı oldum.
Dışarıdan baktıklarında öyle değil diye düşünüyorlar ama. Bir de çekerken anlamıyorsun acaba sonuç nasıl olacak diye o anda.
Yok. O kadar profesyonel bir sinema oyuncusu da değilim ben. Yani tiyatro yapıyorum, güldür güldür şov var ama.
Estağfurullah, bir kere tiyatro yapıyor olman artı yani.
Ama işte o kamera önü oyunculuğunun başka bir şeyi vardır ya, triği, yani dikkat edilmesi gereken şeyler. Şimdi Güldür Güldür ve sahneden dolayı ben
Tabii tarz olarak çok farklı. Daha büyük oynuyorsunuz.
büyük oynuyorsun ama ki Güldür Güldür de kamerayla çekiliyor.
Tabii. Daha karikatür oynuyorsunuz.
Daha sesini yüksek kullanıyorsun. Burada bile belki yüksek çıkıyor olabilir. O bir şey, mesleki bir deformasyon olmuş bizde. Sinemada daha intim olmak gerekiyor. Daha kamera buranda. Çok büyük hareket yaptın mı koca perdede böyle <laughs> olabiliyorsun.
Oyuncu oyuncudur. Sen onları çok güzel ayarlarsın, dengelersin.
Onların dengelerini kurmam gerekiyor. Teşekkür ederim.
Ama ben sizin Güldür Güldür'de arka planda da çok eğlendiğinizi düşünüyorum. Ben şimdi bir oyuncu olarak izlerken yani seyircinin gülmesi falan değil, ben diyorum ki burada aslında başka bir şey var. O ona şunu söylemiş belli ki. Başka bir şeye gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. O o kadar geçiyor ki.
Tabii yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor.
Siz eğleniyorsunuz.
Pazartesi provaya bir giriyoruz. Pazartesi sabahtan akşama kadar, salı sabahtan akşama kadar, çarşamba gün boyu provalar, akşam çekimler. Bir bölüm 3 günde çıkıyor bizde oyuncu olarak. Oyuncuların mesaisi 3 gün bir bölüme. Ezberler mezberler derken sinirler bozulabiliyor. Bir şaka bulunabiliyor. O şakanın üstüne gidilebiliyor. Bizde gıybet çoktur. Hemen mesela bizim masada, kuliste hiç kimse kalkıp tuvalete gidemez. Gidenin arkasına hemen başlar. Hemen hemen. <laughs> Ya yok.
<laughs> Gerçekten mi?
Bu çok, ya, anlatılmaz yaşanır gerçekten ya.
Bu artık bir şey oldu.
Yani o kadar seviyorum ki işimi. Uzun yıllar sürsün hiç ayrı değil.
Çok güzel. Zaten işin iyi çıkması buna çok bağlı. Yani işini sevmek, güzel insanlarla çalışmak, eğlenmek işini yaparken, bir de tabii ki çalışmak.
Çok güzel insanlarla çalışıyoruz.
Bak ne kadar çok prova yapıyorsunuz.
Ve tolerans var birbirimize. Evet, aynen öyle.
Bir disiplin var.
Bir de olmaz mı? Herkes tiyatro disiplinine geliyor. Yani çok iddialı bir şey.
Yılların verdiği bir birikim var.
Her hafta bir skeç programı adı altında bir tiyatro oyunu çıkıyor. 7 skeç. Yani ortalama 12-15 sayfalık 7 skeç. Yani 90 sayfaya yakın bir senaryo. Her hafta.
Kolay değil. Bazen de sizin oyunculuklarınız kaldırıyor o senaryoyu.
Ve 12-13. yılı.
Her zaman çok iyi bir şey gelmez insanın eline. Ama siz o yılların verdiği birikimle öyle güzel oynuyorsunuz ki bambaşka bir şey çıkıyor.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok keyifle izliyorum.
Bazen de hiç çok fazla bir şey efor sarf etmemize gerek kalmayan bir tekst yazılıyor şıkır şıkır. Çünkü yazarlarımızın da işi inanılmaz zor.
Çok zor. Her hafta.
Her hafta bu kadar skeç çıkarmak, tekrara düşmemek, gündemi yakalamak, gündemi takip etmek.
Çok öyle parmak sallamadan böyle gıdıklayarak bir şeylere dokunmak. Hem çok zor.
Tiyatro nasıl gidiyor?
Tiyatro 10 yıl sonra tiyatrodan kurduğumuz tiyatromuz 3 arkadaşla. İkinci yılında oyunumuz. 70 oyuna yaklaştık. Çok çok keyifli gerçekten. Gönül rahatlığıyla tiyatro izleyicisini davet edebileceğim bir oyun.
Biraz konusundan bahseder misin? 10 yıl sonra.
Tabii 10 yıl sonranın Fransız bir yazarın David Foenkinos'un yazdığı güncel bir oyun. 3-4 yıl önce yazmış. Belki 5 yıl olmuş. 10 yıl sonra adından da belli olacağı üzere 10 yıllık bir ilişkinin bir akşam yemeğe gelen eski bir dostla başka bir şeye evrilmesi. Aradan tekrar 10 yıl geçtiğinde yine bir akşam yemeğine gelen eski bir dostla tekrar ilişkilerin evrilmesiyle alakalı çok fazla böyle şey anlatmadan, sürprizi kaçırmadan bahsedebileceğim iki erkek bir kadına oluşan bir ilişki komedisi. Fakat ilişki komedisi deyince böyle hemen kulağımıza çınlayan oyunlardan farklı bir yapısı, metni, rejilenmesi ve komedisi var.
Kadın erkek ilişkileri her zaman evrensel bir konu zaten tutar ama senin bu söylediğin biraz farklı olduğunu gösteriyor.
Yani oyunun başlarında söylenen mutluluk sadece mutsuz olmamak mı cümlesi mesela beni hep böyle düşündüren, oyunda da böyle çok değer verdiğim bir cümledir. Bunun peşine düşen, kadının toplumda ve ilişkide kendini konumlandırdığı ve toplumun konumlandırdığı yeri sorgulayabildiği bir dönüşüme de şahit olduğumuz bir oyun.
Bir de diretilen şeyler var değil mi bize çünkü toplum tarafından.
Evet. Yani kadının görevi var. Kadın erkeğini mutlu etmek zorunda mı? Kadının hayır, yani bunu sorguladığımız, erkek ne istiyor, ne bekliyor gibi şeyleri sorguladığımız, ilişkilere ve insanın kendisine saygı duyup duymama konusunda da sorguladığımız komik bir oyun. Çünkü hiç şöyle olmuyorsun yani karalara bak of olmuyorsun.
Hem eğleniyorsun, evet.
Gerçekten gönül rahatlığıyla söylüyorum. Çok eğlenceli bir oyun.
Aa, o zaman eşinizi alın, sevgilinizi alın, gidin. Hem de şöyle gülerken kendi ilişkinize de bir dönüp bakıyorsunuz belki de. Ben deneyeceğim bunu, geleceğim sizin oyuna.
Oyunda şöyle bir replik de var. Erkek arkadaşıyla dertleşirken kadın, ya ilişkimizin rutine döndüğünü düşünüyorum artık. Ne demek rutin diyor adam da. Şöyle yapıyor Özgün de, kadın oyuncumuz, <laughs> kadın karakterimiz. Ya işte hani vardır ya böyle diyor rutin işte. Mesela diyor sırf can sıkıntılarını gidermek için tiyatroya giden şu çiftler vardır diyor. <laughs> Seyirciye bak. Seyircinin kırılma noktası oyunda orası. Böyle oluyor çünkü gelen çiftler. Aa bir dakika. Ya biz de mi öyleyiz yoksa? Çok sorgulatıyoruz.
Doğru, doğru.
Evet.
Şimdi benim evliliğini kurtarmaya çalışan arkadaşlarım var mesela. Ne yapıyorsunuz diyorum.
Çabalıyorlar değil mi?
Beraber konsere gittik.
Beraber sinemaya gittik. Yani oturup konuştuk demiyorlar mesela.
Belki de beraber bir şey yapmayarak da evliliği kurtarabilirler naçizane mesela. Her şeyi beraber yapmak zorunda değilsiniz evli çiftler.
Değil mi? Her şey... Yani ama işte bunlar hep bize diretilen şeyler, söylenen şeyler.
<laughs> Bu başka bir programın konusu.
Böyle yapmalısın.
Evet, evet.
Hep böyle zannediyorum, değil.
Mahalle baskısı, belki diğer akrabaların şeyi ya da diğer çiftlerde, çiftlerin kendisinde şöyle sorun var. Bir şey görüyor sosyal medyadan, biz niye böyle değiliz? Sen öyle misin? Sen yani herkes kendi özüne bir dönsün, bir bakın ya, herkes gibi olmak zorunda değilsiniz.
Çok güzel. Dur. En yakın oyun ne zaman hemen araştırıp geliyorum izlemeye.
Evet, bekleriz efendim.
<laughs> Peki sohbetimizin sonuna geliyoruz ama ilk başta sormam gereken bir şey vardı.
Çocuklar ne güzel, ben burada konuştururum diyordum, kısmet olmadı, bir dahakine.
Artık bir dahakine oyun oynuyor onlar. Biz birazdan gideriz onlarla oyun oynarız.
Doğru, o da doğru. Ama muhabbetleri çok güzel bak söyleyeyim.
Devam ederiz. Yani Kemal bilmiyorum nasıl sohbet ediyor, merak ediyorum ama biz Uygar'la iyi anlaştık oyun oynarken.
Çok güzel eder de şu şeyi sevmiyor mesela ama.
Hep beraber oynadık. Kemal hemen kaçıyor aradan. İki karakter işte, kardeş ama ikisi de ne kadar farklı değil mi?
Evet. Hiç benzemiyorlar. <laughs> Çok da güzel bir şey bu.
Güzel bir şey, evet.
Otantik ikisi de yani. İkisinin de kendi karakteri, duruşu var.
Peki sen çocuklarının oyuncu olması ister misin?
Hiç fark etmez. Ne istiyorlarsa olsunlar isterim.
Yeter ki mutlu olsunlar.
Yeter ki mutlu olsunlar. Bir tek onlara müdahale edeceğim şey şu olabilir. Hayatlarının bir köşesinde spor ve sanatın bir dalı hobi de olarak da olsa, seyirci olarak da olsa olmalı. Yani her hafta sonu operaya mı gidecekler, gitsinler, tiyatro mu, yani izleyici mi olacaklar? Günlük mü tutsunlar, yani bir enstrüman mı çalsınlar? Bir spor, bir sanat bulunsun, başka ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Şimdi dışarıdan zannediyorlar ki bizi işte sadece ekrandaki gibi yaşayan insanlarız. Biz anne değiliz, baba değiliz, ilgilenmiyoruz onlarla.
Ya bayağı anne babayız.
Ya bayağı anne babayız, bayağı ilgileniyorsun görüyorum.
Bayağı.
Yani buradaki çabanı da gördüm. Onların peşinden nasıl koştuğunu, nasıl ilgilendiğini. Bir baba olarak son olarak böyle bir tavsiyen var mı? Özellikle ne tavsiye edersin bizi izleyenlere?
Söyleyebileceğim şey, her anne baba uç örnekler dışında çocuğunu sever. Seviyoruz çocuklarımızı yani.
Parçamız.
Çok, çok kıymetliler bizim için. Bu sevgiyi gösterirken sadece sevdiğinizi bilin ve çocuk da sevildiğini anlasın yeter. Yani çocuğa vakit ayıramadım diye oyuncaklara boğmak, istediği her şeyi yapmak, etmek, bence bu bana doğru gelmiyor. Bunu böyle ahkam keserek de söylemek istemiyorum. Herkesin doğrusu ve ebeveyn çocuk ilişkisi farklıdır. Herkesin yaşantısı kendinedir.
Ben salt sevginin kurtarıcı olduğuna, çözüm olduğuna inanıyorum. O salt sevgiyi, saf sevgiyi gösterip hissettirebilirsek çocuğun ilerideki sığınağı da siz olursunuz. Çocuk başka şeylere sığınmaz, başka şeylere kaçmaz. O hep korktuğumuz, ah bu ülkede ya da işte dünya, ah dünyanın çivisi çıkmış. Çocuğumu ondan nasıl koruyacağım, şundan nasıl koruyacağım? İşte uyuşturucusu var, bilmem nesi var, kötü arkadaşlığı var. Sen çocuğunu samimi bir şekilde seviyorsan çocuk her zaman sana gelip sığınacaktır. Başka yerlerde bir şey aramayacak.
İşte neden seni seviyoruz? Seyircin seni neden seviyor? Bu içtenliğin, bu samimiyetin için.
Ay, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Umarım gevezelik etmemişimdir. <laughs>
Valla biz gevezeliğe devam edeceğiz. Kusura bakmayın, programın süresi bitti.
Ah.
Biz gideceğiz, oyun oynayacağız.
Evet.
Bu güzel sohbete devam edeceğiz. Bence siz de arkadaşlarınızı, çocuklarınızı, eşinizi, dostunuzu alın.
Bir tane öper misin?
Bugün oyun oynamaya gidin. Siz de eğlenin. Haftaya görüşmek üzere. Uygar da geldi aramıza. Biz oyun oynamaya gidiyoruz. Hoşça kalın.
Ben seni öpeyim.
Oh.
Teşekkür ederim. Bir de oraya el sallar mısın seni izleyenlere? Bir de öpücük verir misin? <laughs> Hadi git, hadi git koş.
Playland Sen de Oyna'yı sundu.